Hugo Larsson pas geçti. Şimdi Can vuruyor. Can Yılmaz Uzun milli futbolcumuz açılışı yaptı. Dakika 22. Ne gol ama ne gol.
Mi? Heidenheim top kaybı. Orada Souza'nın müdahalesi. Şut şansı şimdi. Skov Olsen sol ayak. Skov Olsen! Leo Scienza mı? Scienza geliyor. Scienza! Harika bir gol de ondan.
Vagnoman şimdi Ansah. Ansah vurdu, gol! Harika gol! Şimdi Ansah. Ansah sağ tarafa. Etkili atak İliç. İliç orta, Ansah!
Bir pas yine savunma arkasına. Aslani bıraktı. Şimdi şut, gol! Süper gol!
Führich yaptı ortasını, bir şut ve gol! Top ağlara gidiyor.